Herkese merhaba sevgili kanal takipçileri. Bugün daha önce yapıp yarım kalan bir projem vardı. Birkaç gün önce onu tamamladım. Çamur üzerinden kademeli hidrolik kaldırma indirme. Arkadaşlar kullandığım motoru söyleyeyim. Ford Transit ön cam motoru ama sağ mı sol mu bunu bilmiyorum. Bunların fiyatı 750 lira 1000 lira arasında değişiyor. Ben kaportacı arkadaştan temin ettim bunu. Şuralara şu şekilde, bilmiyorum çıkıyor mu? Şu kendi vidaları var zaten şuralarda biliyorsunuz. Şuralara bu şekilde sabitledim. Civatayla sabitledim. Kaynak falan şeyi yok yani. Gövdeye falan. Şu zaten normalde var arkadaşlar. Şurası var yani. Şunlar normal 8 milim piston başlığı. Şu şekilde uyarladım. Gayet güzel şekilde çalışıyor. 12 volt. Şurada <clears throat> çamurluk düğmelerine bağladım. Şöyle bastığınız zaman önce e-lift'e bağlıydı bu. Biliyorsunuz, bilenler bilir. Sayfamda var. E-lift'te tek tuşa basınca kaldırıyor ya da tam indiriyordu. Şey yoktu burada. Durdurma yoktu. Şimdi bu şekilde istediğiniz gibi bunları buraya bağladım. Basıyorsunuz, kaldırmaya başlıyor. Düğmeyi bıraktığınız anda duruyor. Aynı şekilde iki tarafta da düğmemiz mevcut. Kademeli olarak çalışıyor. Birkaç gün taktım. Az önce arpa yüklemesinde test fikrinde test ettim. Gayet sağlıklı çalışıyor. Herhangi bir problem yok. Şuradan da içinden bağlantıyı göstereyim size. Bu da joystick'imiz arkadaşlar. Vinç kumandası diye geçiyor. Bir yerde elime geçmişti. Bunun e-lift mandalı şurada biliyorsunuz. Mandal geri orijinal mandalı duruyor. Şunu bozuk şekilde birinden temin ettim. İçindeki düğmeleri koydum. Gördüğünüz gibi düğmeleri şu şekilde bağladım. Joystick'i şöyle öne doğru ittiğiniz zaman hidrolikleri kaldırmaya başlıyor. Geriye doğru çektiğiniz zaman indiriyor. Bıraktığınız zaman aynı şekilde duruyor. Şurada e-lift mandalımız. Şöyle basınca kaldırıyor. Tek basınca kolları tam indiriyor. Herhangi bir kesme biçme işlemi yapılmadı. Burayı zaten daha önce kesmiştim. Şimdi size nasıl çalıştığını bir göstereyim. Merak edenler vardır. Şöyle, bilmiyorum ekipman ne kadar görünüyor. Gördüğünüz gibi bak, bıraktım kolu. Bu şekilde geri indiriyorsunuz. Bu şekilde tam kaldırmaya başlıyor. Orta kol uzun olduğu için kaldırma seviyesi aşağıda kalmış gibi görünüyor. Aynı şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi şuradan koordineli şekilde çalışıyor. Aynı derinlik ayarı. Şuna basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi kolları kaldırıyor.
Tekrar bastığınız zaman gördüğünüz gibi kolları indiriyor. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.